Ayak var elimde.
Günaydın kızım.
Kaç, kaç kardeş, koş, koş. Baba.
Kızlar günaydın.
Baba.
Baba.
Yayımı göstereyim mi?
Yaranı gösterme, tokalarını göster.
Baba. Baba açsana.
O ne? Çilay.
Baksana bir.
Evet. Dünyacığım günaydın.
Bakacağız. Baba bakacağız.
Ay yerim seni.
Baba.
Tamam, önce öbürlerine bak.
Baba
Taraklarınıza bak, bebeklerinize bak. Bak iki tane bebek var.
Baba. Baba sen neden bunu attın?
Sizi aldım babacığım.
Neden? Neden bunları?
Alışverişe gittik ya dün. Sizi götüremeyince bunları aldık size. Beğendiniz mi?
Baba.
Aşkım.
Bunu kıyayı da neden aldın da?
Ne yaparsın?
Bunu çay yaparız. Bak.
Ne?
Bak. Bunlar geçi.
Evet. Dünya.
Baba. Baba.
Günaydın.
Baba.
Anlamı tanıyır.
Ben istemedim işte.
Tamam.
Baba.
Efendim aşkım.
Hayır.
Evet. Simli babacığım.
Ben parkı çok
Bildim.
Çok mu seviyor çok?
seviyorum. Ama
Pembe.
Hani günaydın demediniz.
pembeyi çok
Arkadaşlara bir günaydın deyin hadi.
Baba. Ne zaman aldım onu?
Günaydın. Akşam aldım geldim babacığım. Tokalarınızı gördünüz mü? Bak tokalara bak. Aa, ne güzel tokalarınız varmış.
Baba açacak mı?
Açma babacığım. Onu sonra açalım. Tokalarınıza bak, taraklarınız bak, taraklarınız var. Artık kendi saçınızı kendiniz tarayacaksınız. O neydi kızım?
Çarşamba.
Tavşan değil mi? Bakayım bir. Göster bir. Aa.
Baksana topuklu.
Çarşamba.
Evet, topuklu.
Baba bak bunu koy.
Aşkım. Ne? Göster bakayım bir.
Bunu koy.
Beğendin mi?
Beğendim.
Çok güzel değil mi babacığım?
Bak arkasında da bir kar var.
Bak.
Evet.
Baba açmak istiyorum.
Aşkım. Tamam, onu açabilirsin babacığım.
Ben bunu aç.
Onu sonra açalım babacığım.
Ben bunu açacağım.
Olur mu? İlk önce büyüğü açalım. Bunu
Açayım.
altına bir şey serelim, öyle oynayalım. Yapışır değilse. Üstünüze de yapışır. Bu gecelik kıyafetleriniz çünkü.
Baba, baba, baba. Şimdi paketlerimi olmamakta.
Evet.
Olmaz mı?
Açıyorum.
Aç açın. Aç bakalım.
Nasıl açacağım bunu?
Baba,
Açamadın mı?
Hayır.
ben de açamam.
Açarsınız siz ya. Siz güçlü bebeksiniz.
Ben açayım, ben açayım. Benim ayağım çok acıyor ama.
Sen her şeyi açarsın. Açarsın, şey yaparsın.
Baba, ama düşersem bacağım
Baba ya. Sen bunu neden aldın?
Ha.
çok acıyor ama.
Getir dünya, sana da göstereyim. Dur, dur, dur bebeğim. Hah, aferin kızım.
Ben yapamıyorum.
Hani
Aa! Baba.
al.
Baba.
Al.
Ay çıktı.
Evet.
Baba benimkinden çıkmıyor ki bak.
Çıkar babam, aç.
Açıyorum. Çıkmadı. Çok güzel.
Baba şunu taksana.
O onun değil babacığım. O küçük bebek. Öbürünün yedek kıyafeti aşkım.
Buna mı?
Evet, ona yedek kıyafeti. O küçük bebek.
Buna mı?
Evet. Çıkar arabanı.
Kocaman.
Bir tane de var.
İki tane var Fatih.
Evet.
Ay.
Ver şunu.
Tamam Minnoş'um, getir. Atalım onları. Dur dünya, küçük bebeğini de çıkart.
Baba şunu taksana.
Dur. Dur aşkım.
Baba. Baba kim aldı bunu?
Baba şunu taksana.
Tamam, onu takarız. İlk önce bebeği arabaya bir bindir bakalım.
Baba bir jeton açık olduğunu neden almadın?
Nereden biliyorsun almadığımı?
Biliyor musun?
Evet.
Aldım ki.
Nerede?
Nerede?
Onları sonra göstereceğim size. İlk önce oyuncaklarınıza bakın. Dubai çikolatası da aldım size. Başka ne almış olabilirim?
Kötü kötü.
Ne babacığım? Bir daha söyle.
Kötü kötü.
Şeker kötü mü?
Baba bu kim o ki?
Çıkıyor ki, niye çıkmayacak o onun? Oturt bakalım. Hah. Oturdu mu? Evet.
Baba.
Aşkım.
Bu ne?
Ben götürdüm
Slime.
Bu
Renkli renkli slime
arkadaşlar.
bilgisayarlar var ya.
bak. Evet, renkli renkli.
Baba, baba, sen bunu neden aldın?
Arkadaşlar ben götürdüm.
Sen yatırdın mı bebeğini? Aa, dünya da oturtmuş bebeğini.
Evet, ben getirdim.
Bebek merhaba. Nasılsın?
Baba.
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Baba.
Aa.
Baba.
Efendim kızım.
Bu ne?
Bunlar da bunun yedek kıyafeti arkadaşlar.
Arkadaşlar, bunun kapısı
O zaman
Arkadaşlar.
açılır.
Evet. Hadi arkadaşlara bir bay bay yapın kızlar.
Bye bye.
Hadi bir bay bay yapıyoruz. Ne diyorduk dünyacığım?
Arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Abone olmayı, yorum yapmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Söyle kızım.
Bak buraya amacımız buraya bakın.
Evet, hadi bay bay deyin bakayım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Şu anda kızlar oyuncaktan bir şeyi gözü görmüyor. Bay bay.
Bye bye.